Evet, şimdi Fernando'nun ilk veteriner ziyareti. <laughs> Kaç kilo olduğuna bir bakalım. Önce kilosunu tartıyoruz. Ateşine bakacağız. Ondan sonra genel sağlık kontrolünü yapacağız. Dinleyeceğiz. Bütün kedi ve köpeklerin, yavru kedi ve köpeklerin bu şekilde ilk veteriner ziyareti oluyor.
beş yüz otuz gram.
beş yüz otuz gram.
beş yüz otuz gram.
Evet, bakın şunu.
Dişlerine de bakalım kaç aylıkmış.
Evet. Dişlerimiz oldukça küçük, bir aylık. Dişlerinden yaş tahlili yapılıyor. Kulaklarımıza bakacağız güzelce. Kulaklarımız temiz ama yine de bir temizleyelim. Şöyle güzelce. Evet. Gözlerimizde herhangi bir akıntı yok. Tırnaklarımızı da keseceğiz. Gel bakalım. Tırnaklarımızı şöyle patilerini parmaklarımızı yapıp böyle kesiyoruz. Güzelce. Fernando. Fernando. Ne oldu?
Milano.
Fernando. Bakalım. Bakalım.
Merhabalar. İyi, siz nasılsınız?
Tamam minnoşum.
Aşkım bir şey yok. Aha. Uçakla mı gideceksiniz?
Gel bakalım.
Var mıydı?
Ay çok korkuyor. Şimdi Fernando'nun dışkısı biraz yumuşak. Dışkılarımız normal olması gerekiyor. Şimdi dışkımızı dışkı flotasyon yöntemiyle bakıyoruz. Birazdan bakalım dışkımızda neler çıkacak. Değil mi Fernando? İnşallah parazitler yoktur. İç parazitimizi de yutturacağız. <laughs> Şimdi Fernando'nun dışkıda flotasyon yöntemiyle parazit var mı yok mu onları arayacağız. Ee, bu da tuzlu suyda yukarıda yumurtalar birikiyor. Onlar lamele yapışıyor. Buradan da mikroskopta bakacağız. Şimdi bakalım, almaya çalışalım. Bakalım parazitlerimiz görülecek mi? Şimdi mikroskopumuzun başına geçiyoruz. Bakalım ne göreceğiz şimdi bir. Sonra tekrar bağlanırız. Evet, şimdi iç parazit hapımızı yutturuyoruz. Hoppa! Ay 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 ay. Çok zor yutuyor kediler hapı.
Geçti geçti bitti bitti.
Özür dileriz.
Şimdi hapımızı yuttuk. Fernando. Halı da çok güzel. Ateşimiz de yok. Ateşimize de baktık. Ee, şimdi yapacağımız şey, dışkısı çok yumuşak geldi. Burada bir dışkı skalamız var. Biz hep söylüyoruz. Bir numara kötü dışkı, yani gevşek dışkı diye geçiyor. İshal. İki numara yine gevşek dışkı. Üç, dört, beş. dört ve beş normal dışkı. Fernando'nun dışkısı şu an bir numara. Dolayısıyla bunun dört ve beş olması lazım. Ee, mikroskobik değerlendirmede hiçbir şey göremedik ama mikroskobik değerlendirmede bir şey görmemiş olmamız bu hayvanda parazit olmadığı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla biz rutin çağıracağız. dört gün daha gelecekler. İç parazitler dökülürken de parazit olabilir. Parazit yükünden dolayı ishal olabilir kedilerimiz, köpeklerimiz. O yüzden prebiyotik ve probiyotiklerle mutlaka destekliyoruz. Şimdi bir uygulama yapacağız. Sahibine de anlatacağız. Şimdi bu macun şeklinde bir ilaç. Macunu böyle elimize sıkıyoruz. Şu şekilde mesela. Çünkü bundan korkabilirler biraz, böyle büyük bir alet. <laughs> Kendisi de minicik, kendisinden büyük. Şöyle elimize geliyor macun. Biraz çok da gelebilir. Ağzını açıyoruz. Şöyle. Hop. <laughs> Genelde tadını seviyorlar. Bakalım. Ay. Evet. Evet. Bu ilk tanıtma aşamasında. Aa, elimizi yiyecek. <laughs> Bu probiyotikler ve prebiyotiklerle beraber dışkı florasını da düzenleyecek bağırsak flora düzenleyicileri kakamızın toparlamasına yardımcı olacak. Tabii elimizi yememesi lazım. Demek ki buradan yiyecek. Al bakalım Fernando. Fernando. Aferin. Hah, hah, çok sert geldi. Al. Hmm, evet. Hadi bakalım, takibini yapacağız senin Fernando. Şimdilik bugünlük bu kadar. Göster bakayım ablası son tipini. Tipini göster. <laughs> Göbeğe bakın. Bura biraz parazit olduğunda göstergesi olabilir. Şimdi ilerleyen günlerde göbeğini de takip edeceğiz. Değil mi aşkım?